Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 6. ganimet kutusunu alacağız. Şimdi hemen gidiyoruz. Şu kulede arkadaşlar, bu kulede. Genelde bu saatlerde video atmazdım biliyorsunuz. Şimdi atayım dedim. Duramadım çünkü. Hemen almak istiyordum acaba içinden ne çıkacak diye. Aa, Kerem gelmemiş. <laughs> Neyse, Kerem nereye gitti bu arada? Onu çok merak ettim şu anda. Kerem. Heh, burada. Dur video oynayayım. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ben de. O da mı çekiyormuş? Hadi. O da herhalde ganimet kutusunu almaya gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ganimet kutusu burada ve Kerem atladı şu an. Neden atladı Kerem? Tamam. Happy. Mutlu AsyaTVPKXD. AsyaTVPKXD mutlu. <laughs> Beni de çek. Beni de çek. Ya ama beni çekmedin. Neyse hemen alıyoruz şimdi. Ne çıkacak bakalım içinden. Vay, ne kadar güzel şeyler çıktı değil mi? Mini mono. Nimo nimo. Ben buradayım. Merhaba. Merhaba. Bakın dans ediyorum. Neyse artık geç kaldık. Kero. Kero. Dur Kero. Çıkamıyorum. Kero. Ama gizli video. Ama gizli video. O ne demek ya? Kerem'in YouTube kanalı var mı bu arada? Ben merak ettim. Hiç bakmadım. Ben herhalde bakmıştım ya. Ama hiç video atmamıştı. O yüzden arkadaşlar şimdi Kerem'le bir fotoğraf çekileceğim. Kerem sadece sen çıkıyorsun. Ben çıkmadım ki. Kerem. Neyse. Bir şey paylaşmadım. Boşuna bakma sosyal medyaya. Aa, Kerem gitti. Kerem. Allah.
Aa, çıktım. Kerem, Kero, Kero geliyorum. Kero, Kero. Kero. Kero neredesin? Kerem. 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 Niye bensiz bir yerlere gidiyorsun? Kerem. Heh, buradaymış. Gel arkana bineyim senin. Allah. Bindim. Uhu, ne kadar güzel sürüyorsun. <laughs> Öpücük atıyor, ben de onu atayım. <laughs> Ya niye beni attın ya? Gelsene buraya. Oha, ben motorun içinde kalmışım. Kerem de. <laughs> Ne bakalım, bak çok komik. Oha, nereye girdik biz? Kerem? Kerem bir sır bulmuş. Kerem. Oha! Arkadaşlar. Ha, bozuldu. Oha. Oha. Arkadaşlar Kerem ne yaptın? Yaktın beni Kerem. Kerem. Kerem neredesin sen? Yere düştü herhalde. Kero. Kero dünyadaymış. Kero. Beni burada tek başıma bıraktı. Kero. Kero yok. Kero. Bak senin için aşağı atladım. Başına atlamış olmayayım ha. Kero. Adam nerede olduğumuza da bakmadım Kero. Kero neredesin Kero? Kero. Hayda. Atilla hayda. Kero nerede? Kero. Dur şöyle bir ayağa kalkayım da bir. Ayağa nasıl kalkılıyor? Ben kalkamıyorum arkadaşlar. Bazıları kalkıyor ama ben kalkamıyorum ya. Ne diyeceksiniz? Kero. Kero. Neredesin Kero? Kero yok. Sanırım Kerosuz video bir şey yapacağım. Kero. Ya Kero'yu kaybettim. Kero. Kero, Kero, Kero. Kero, Kero, Kero. Kero, Kero, Kero. Kerem. Kero bu arada bunda aynı kombini yapmış. Herhalde çok beğenmiş yapmış. Hah, Kero. Kero neredesin sen? Kero. Neredesin sen? 2 saattir seni arıyorum ben. Aa, benim de burada paylaşmış.
Aa, ben de onunla bir fotoğraf paylaşayım. Durun. Paylaşamıyorum. Paylaşamıyorum. Dur ben ayağa kalkayım ya. Ben de onun gibi yapayım. Aa, Selma geldi. Selma kimse artık. Anam! Ne oldu Kerem? Ya ama Selma oturdu senin yanında. Bu çok büyük bir haksızlık. Ben senin arkadaşınım. Selma senin arkadaşın değil ki. Selma da nasıl bir isim ya? Video çekiyorum anne. Tamam anne. Tamam.
Çık sen salona geç.
Ya söyle sen ona şimdi girmesin. Neyse arkadaşlar. Allah! Yanlışlıkla çıktı. Kero! Kero beni bekle lütfen. Kero! Kero dur. Anam Kero ne yapıyor? Ana gittiler. Önde otursam mı? Kero, Kero. Kero dur. Kero! Oha ben nasıl geldim böyle? Kero, Kero, Kero! Kero. Kero, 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 Kero. Ha. Mustafa diye biri gördüm orada. Mustafa Kemal Atatürk. Of, neden hep bildirim geliyor ya? Bu saatte ne kadar çok video atan var. Kero. Yere bıraktı beni burada Kero.
Kero. Nereye gittik ki biz? İşte birinin arabasına binmemek gerekiyor. Bu kadar tehlikeli işte. Birinin arabasına binmek. Kero. Kero. Neredesin Kero? Vay. Aa, bir tane daha yapmış. Geçerli futbollar ve parkurlar. HVB hisse o kadar. HVB hisse o kadar. Ben gideceğim evine bakalım nasıl düzenlemiş. Vay, ne kadar güzel. Ben burayı daha önce görmüştüm ama değiştirmiş. Burası oyun yeri sanırım. Aynen. Burada ya pasta falan koymuş. Buraya buz koymuş. Oha, o nasıl yaptı sen? Bug yapmış. O 2 senedir Flame'i seçiyor herhalde arkadaşlar. Ben 2 senedir Volts'u seçiyorum ama bu sene Flame'i seçmeyi düşünüyorum. Ama arkadaşlar bu sene Volts kazanır diye düşünüyorum. Çünkü bu sene Flame kazandı. Bu sefer de Volts kazanır diye düşünüyorum. O yüzden Volts yapacağım. Sonra Flame yapacağım. Bu arada Kerem nerede ya? Gene kaybettik Kerem. Kerem isimli kullanıcının evi. Bari kendi evinde deseydi. Kerem isimli kullanıcının evi ne ya? Kero. Ya da Kero'yu kaybettik ya. Üf. Birileri aramayı hiç sevmiyorum. Kero. Neredesin ya? Kero çık dışarı. Oha. La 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 la. Ben bu programı çok seviyorum. Şu program.
Kero. Ya oyundan çıktı. Neyse biz de gidip maç sahamızı yapalım bari. Ha. Ha. Çıkarsa çık oyundan. Ha. Oyundan çıktı. Ya işte o emojileri attığım için mi çıktı acaba? Ama ben onları yanlışlıkla atmıştım ya. Yanlışlıkla oldu. Allah gene Asya TV müzeye girdim ya. Ben bu Asya TV müzenin adını değiştireceğim. Asya TV 2A yazacağım. 2A'ya benziyor. Hiç müzeye benzemedi çünkü. 2A yapacağım. Hatta şimdi yapalım mı? Asya TV 2A. Oyunlarım. Şöyle futbol sahamıza girelim. Kerem futbol sahası yapmış arkadaşlar. Ben daha bitirmedim. Kerem seni oyuna davet etti. Oo, ben gelemem ya. Ama Kerem benim şu an benim video konum 6. ganimet kutusunu almak. Neyse gideyim bari. Dur tamam geliyorum geliyorum. Küsme bana, tamam mı? Çünkü video konusunu bitirmem lazım o yüzden. Bitti. Bitti ya. Bunları bir kaldırayım ben önce. İki tane burada. Şöyle ortaya da şöyle bir kare yapacağım. Tamam Kero geliyor. Kero geliyorum, kızma bana. Kero. Kero benim dünyama gelmiş. Tamam ben de çıkayım o zaman. Kero geliyor ha dünya. Aa, Kero benim dünyamda zaten. Kero. Kero. Kero neredesin? Heh, Kero orada. Kero geliyor, dur. Dur Kero Kero. Kero. Yeni isim koydum Kerem'e. Kero. Ben bizim sınıftaki Ceren'e de Cero diyorum. <laughs> Hep o'yla söylüyorum birilerine. Benim uğurlu şeyim O çünkü. Aslında A. Arkadaşlar çünkü ismim A ile başlıyor. Asya yani. O yüzden. <laughs> Asya'nın A'sı. Asya TV'nin A'sı. Neresi? Kero. Kero benim başsam yapmam gerekiyordu aslında. Aslında şu an benim videoyu bitirmem gerekiyor. Kero gel de videoyu bitirelim. Kero. Kero nereye gitti ya? Kero. Aha, Kero. Ben seni mi kovalayacağım? Kero.
Burada da değil. Harika. Kero. Neredesin Kero? Kero'ların Kero'su. Nereye gitti Kerem? Belki Kero ismini sevmemiştir. Kendi ismiyle hitap edeyim. Kerem. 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 Kerem isimli kullanıcının evi. Ya zaten evinde birkaç oda var. Onda bile bulamıyorum seni ya. Kero. Kerem. Kerem. Küstü bana Kerem. Kerem. Kerem neredesin? Pes ediyorum ben ya. Keremsiz video bitirişi yapacağım. Oha ya, ben nasıl bulayım seni? Allah Allah, şurada gir. Heh. Kerem. Gel video bitirişi yapalım. Ama ben video bitirişi yapacağım ya. Dur bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Ah, Kerem. Bir dakika bekle. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal.